Merhaba kıymetli arkadaşlar, uzun bir süreden sonra tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz çözünürlük nedir? Önce çözelti nedir ona bir bakalım, peşinden de çözünürlüğün ne olduğunu tarif edelim. Bir maddenin başka bir madde içerisinde tanecik boyutu 10 üzeri eksi 9 metreden daha küçük, yani 1 nanometreden daha küçük olacak şekilde parçalar halinde dağılmasıyla çözeltiler oluşmaktadır. Yani ne diyoruz? 10 üzeri eksi 9 metreden daha küçük olması gözle artık hiçbir şekilde göremeyeceğimiz ve ışığı da saçamayacağı anlamına geliyor. 10 üzeri eksi 9 metreden yani 1 nanometreden daha küçük parçalar halinde eğer dağılmışsa ve artık gözle göremiyorsak biz onlara ne diyoruz? Homojen karışım ya da çözelti adını veriyoruz. Tanecikler gözle görülmezler ve ışığı çözeltilerde ne yapmazlar? Saçmazlar kıymetli gençler. Çözeltide en az 2 tane bileşen olması gerekiyor. En az 2 tane, yani 3-4 tane de olabilir ama en az 2 tane bileşen olması gerekiyor. Bunlardan bir tanesine biz çözücü diyoruz. Diğerine ise çözünen madde adını veriyoruz. Genellikle de miktarı fazla olana çözücü adını veriyoruz. Sulu çözeltilerde ise miktarın ne olduğuna bakılmaksızın suya ne diyoruz? Çözücü madde diyoruz. Suyu çözücü olarak kabul ediyoruz sulu çözeltilerde. Ve biz çözeltileri genel olarak ikiye ayırıyoruz. Seyreltik çözelti ve derişik çözelti olmak üzere. Seyreltik çözelti ve derişik çözelti tek başına anlamı olmayan bir ifadedir. Bir çözelti ile başka bir çözelti karşılaştırılırken anlamı olan bir ifadedir. Seyreltiklik ve derişiklik kavramları. Seyreltik çözelti çözünen miktarının az olduğu çözeltilere verilen addır. Mesela bakalım şurada %20'lik bir çözelti var. Bu seyreltik. Çözünen miktarının fazla olduğu çözeltilere ise derişik çözelti adını veriyoruz. Burada da %70 oranında mesela tuz varmış. Ne olur o zaman? Bu derişik çözelti olur %70 tuz bulundurduğu için. Bu ise seyreltik bir çözelti olmuş olur %20 tuz bulundurduğu için. Kısacası içerdiği tuz oranı ya da çözünen oranı düşük olana seyreltik çözelti, daha fazla olana derişik çözelti adını vermekteyiz kıymetli gençler. Peki çözünürlük nedir? Burada karşımıza bu çıkıyor. Çözünürlük belli bir sıcaklıkta ve belli bir basınçta 100 gram çözücüde, bakınız çözücümüz 100 gram olacak. 100 gram çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarına çözünürlük denir. Şimdi ben suyun içerisine 20 gram tuz attım, 30 gram tuz attım, sonra 40 gram tuz attım, sonra 50 gram tuz attım. Hepsi de çözüntüler. Bunların hangisi çözünürlüktür? Bakın seyreltik olanlar değil, doygun olan yani maksimum çözünme oranına biz çözünürlük adını ne yapmaktayız? Vermekteyiz. Tabi o da sıcaklıkla bazen basınçla da değişebilen bir kavram olduğu için belli bir sıcaklıkta ve belli bir basınçta 100 gram çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarına biz çözünürlük adını vermekteyiz. Birimi ise gram bölü 100 gram su ya da gram bölü 100 gram çözücü olarak ne yapılabilir? Yazılabilir. Su olanlarda 100 gram su olarak yazılıyor. Gram bölü 100 gram su. Yukarıya neyi yazıyoruz tabii ki? Çözünen maddenin gram cinsinden kütlesini, Alta ise çözücümüz suysa suyun 100 gramını yazıyoruz. Çünkü 100 gramda çözünen miktarına biz ne diyoruz? Çözünürlük adını veriyoruz. Demek ki 100 gram çözücüde çözünene çözünürlük deniliyor. Bu bir. İkincisi de 100 gram içerisinde çözünebilen maksimum miktara biz çözünürlük adını veriyoruz. Yani o miktar geldikten sonra artık tuzumuz çözünmeyecek. Fazladan atarsak dibe çökecek. Ona çözünürlük deniliyor. Maksimum miktarda çözünene çözünürlük deniliyor. Bunu bu şekilde bilmenizi istiyorum kıymetli gençler. Mesela şurada 4 tane çizmişiz. Buradan hemen inceleyerek daha iyi anlamaya çalışalım. 20 santigrat derecede 100 gram suda 36 gram sodyum klorür en fazla. Maksimum 20 santigrat derecede bir suyumuz varsa 100 gramsa bu içinde en fazla yani maksimum 36 gram ne yapabilir? Sodyum klorür çözünebilir. Hemen bakalım. Ben getirdim 100 gram suya 10 gram sodyum klorür attım. Ne olur o zaman? Bu çözünürlük değeri değil. Daha atabilirim. Daha çözebilirim. Çünkü maksimum 36 çözünüyordu 20 santigrat derecede. Henüz 10 çözündüğü için buna ne diyoruz? Doymamış çözelti adını veriyoruz. Getirdim gene 100 gram suya 20 gram tuzumu attım. 20 gram sodyum klorürümü attım. 36'ya kadar 16 gram daha atabilirim. Bu da yine doymamış bir çözeltidir kıymetli gençler. Geldim şuraya 100 gram suyuma 36 gram sodyum klorür attım. Hepsi çözündü ama artık yarım gram dahi ne yapamam? Atamam. Çünkü 36 gram onun doymuşluk oranı. Çözünürlük değeri %100 gram suda 36 gram tuz çözünebiliyor maksimum. Demek ki bundan sonra atarsam dibe çökecek anlamına geliyor. İşte bakın maksimum çözünmüşse biz ona ne diyoruz? Doymuş çözelti adını veriyoruz. Tam çözünürlük değerine eşitse biz ona doymuş çözelti adını veriyoruz. Getirdim burada ise ne yaptım? Gene 100 gram suyuma 50 gram sodyum klorür attım. Fakat bu 50 gramın ne yaptı? 36 gramı çözündü. Çözeltinin içinde çözünmüş olarak bulundu. Fakat 14 gramı ne yaptı? Dibe çöktü. 14 gramı çözünemez. Neden? Çünkü suyun 20 derecedeki çözünürlüğü 100 gram suda 36 gram tuz şeklindedir. 36 gramı çözünür, 14 gramı çöker. Buna da yine ne diyoruz? Doymuş çözelti diyoruz. Şu dipte kalan kalıntıyı çözeltiden kesinlikle ne yapmıyoruz? Saymıyoruz. Çökelekler çözeltiden sayılmaz. Çözelti kısmı şuradaki sıvı kısımdır. Onda da maksimum 36 gram tuz çözünebilmektedir. Bu çözeltimiz de yine doymuş bir çözelti olacaktır kıymetli gençler.
Çözünürlük nelerden etkilenir? Sıcaklıktan, basınçtan, çözücünün türünden ve ortak iyondan etkilenir. Tabii ki bu bir sonraki videomuzun konusu olacak. Ama burada kısaca ne diyoruz? Çözünürlük miktarı, yani 100 gram suda ya da 100 gram çözücüde maksimum çözünebilen miktar sıcaklıkla değişir. Basınçla bazı maddeler için değişir. Çözücünün türü değiştirilirse tabii ki değişir. Ortak iyonu etkisiyle de yine ne yapmaktadır? Çözünürlük miktarı değişmektedir kıymetli gençler. Hemen şöyle sayfamızı değiştirelim ve daha iyi bir şekilde anlamak için çalışmalarımızı yapalım. Burada bir tablo görüyoruz. Bu tablo sodyum klorürün ve potasyum klorürün 0 derecede, 20 derecede, 40 derecede ve 60 derecedeki çözünürlüklerini, yani 100 gram suyun içerisinde maksimum ne kadar çözünebileceklerini gösteriyor. Sodyum klorür 0 santigrat derecede suyun içerisinde 35.7 gram, 100 gram suda 35.7 gram çözünürken 20 derecede 36 gram, 40 derecede 36,5 gram, 60 derecede 37.2 gram çözünmüş. Sıcaklıkla sodyum klorürün çözünürlüğü giderek ne yapmış? Artmış kıymetli gençler. O zaman biz sodyum klorürün içerisine mesela 20 derecede 36 gram tuz atacak olursak o doymuş bir çözelti olur. Ama onu 40 dereceye ısıtırsak şayet artık 36,5 çözüneceği için ve buçuk eksiğimiz olduğu için 0,5 gram eksiğimiz olduğu için doymamış çözeltiye ne yapacaktır? Dönüşecektir. Ya da 40 derecede 36,5 içinde çözünmüş olan doymuş bir çözeltiyi aldığımız zaman 20 dereceye soğuttuğumuz zaman 20 derecede de sadece 36 çözünebilir. O zaman ne yapacak? Şuradaki fazlalık olan 0,5 gram dibe çökecek. Dolayısıyla buradaki doymuş çözeltiyi buraya getirdiğimiz zaman önce aşırı doymuş oluşur. Daha sonra o fazlalık olan 0,5 gram çökerek gene 36'ya yani doymuş çözeltiye dönüşmesi söz konusu olabilir. Yani 20 derecede 36 gramın çözündüğü de doymuş çözeltidir. 40 derecede 36,5'un çözündüğü de doymuş çözeltidir. Çünkü 40 derecenin maksimum miktarı, çözünürlük miktarı budur. 20 derecenin çözünürlük miktarı da budur. Ama biz eğer 0 derecede hazırlayıp da 35.7 çözersek, daha sonra 60 dereceye onu ısıtırsak ne yapacak? Tabi burada gördüğümüz gibi eksiği kalacak. Eksiği olduğu için de doymamış çözeltiye dönüşmüş olacak. İçerisine biraz daha tuz ne yapabiliriz? Atabiliriz kıymetli gençler. Potasyum klorür için baktığımız zaman gene görüyoruz ki sıcaklıkla çözünürlüğü ne yapmış? Bayağı bir artmış. 0 derecede 100 gram suda 27,6 gram çözünürken 60 derecede 45,5 gram çözündüğünü görüyoruz. O zaman 0 derecede doymuş bir çözelti alırsak doymuş çözeltimizin içerisinde 27,6 gram tuz olur. Onu biz eğer 60 dereceye ısıtırsak artık doymuş olmaz. Çünkü 60 derecede doymuş olabilmesi için 45,5 gram ne yapılması gerekiyor? Katılması gerekiyor. O zaman 0 derecede doymuş olan KCl çözeltisi 60 derecede doymamış bir çözeltidir. Ve biraz daha tuz ilave etmek gerekir onun doymuş olabilmesi için. Bakın burada örneğimizde ne demiş? Örneğin demiş 40 derecede 100 gram suda en fazla 40 gram KCl çözünmektedir.
5, 10, 20, nokta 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 39 grama kadar çözersek şayet doymamış çözelti olur. Tabii 39,5 da yine doymamış çözelti olur. Eğer 40 gram çözersek o zaman doymuş çözelti olur. 50 gram KCl'yi 100 gram suya atarsak aynı sıcaklıkta maksimum 40 çözüneceği için 10 gram ne yapacaktır? Çökecektir kıymetli gençler. Demek ki 40 derecede 40 gram çözünüyorsa 100 gram suda şayet 40'a kadar olan değerler doymamış çözeltiyi ifade eder. Tam 40 çözülmüşse doymuş çözeltidir ve çözünürlük miktarınca çözülmüştür. 50 atarsak 50'nin 10'u dibe çökecektir. Çünkü maksimum 40 çözünebilmektedir. Bu şekilde sorularımızı da anlamaya çalışacağız. Ona göre çözeceğiz. Gene çözeltileri biz doymuş, doymamış ve aşırı doymuş olmak üzere 3 gruba ayırmaktayız. Hemen bakalım doymamış çözelti ne demektir şuradan. Doymamış çözelti belli sıcaklık ve basınçta maksimum çözünebilen madde miktarının altında kalınan çözünme miktarlarına doymamış çözelti diyoruz. Yani çözünürlükle belirlenen miktarın altında tuz içeriyorsa ya da madde içeriyorsa ona biz doymamış çözelti diyoruz. Mesela 20 santigrat derecede 100 gram suda 36 gram sodyum klorür çözünür. Eğer biz 36'nın altında çözmüşsek, mesela 15 gram çözmüşsek o ne olacaktır? Doymamış çözelti olacaktır kıymetli gençler. Doymuş çözeltiye bakalım. Doymuş çözelti ise belli sıcaklık ve basınçta belli miktar çözücüde maksimum miktarda madde çözünmesidir. Maksimum çözülmüşse ona ne diyoruz? Doymuş çözelti diyoruz. Mesela 20 derecede 100 gram suda 36 gram sodyum klorür çözünebiliyor. O zaman ben 100 gram suya tam 36 gram sodyum klorür atarsam o doymuş çözelti olur. Çünkü 1 gram daha atamam. Atarsam dibe çökecek. Onun maksimum çözünürlük miktarı nedir? 36 gramdır. %36 çözünebiliyorsa 200 gram suda da ne yapar? Bunun iki katı yani 72 gram maksimum çözülür. O zaman 100 gram suda 36'yı çözdüğümde de doymuş çözelti oluşur. 200 gram suda 72 gramı çözdüğümde yine doymuş çözelti olur. Çünkü çözünürlükle bu ifade edilmiş. 20 santigrat derecede 100 gram suda maksimum 36 gram çözünmektedir. Çözünürlüğü bu şekilde olduğu için bunlar doymuş çözelti olacaktır. Çözünürlük değerindeki rakamlardır. Bir de aşırı doymuş çözelti var kıymetli gençler. Hemen bakalım aşırı doymuş ne demek? Aşırı doymuş da maksimum çözünebilen madde miktarından daha fazlasını bulunduran çözeltilerdir. Mesela biraz önce söyledik 20 santigrat derecede 100 gram suda 36 gram sodyum klorür maksimum çözünürlük miktarıdır. Yani maksimum bu kadar çözünmektedir. Ama biz 100 gram suda eğer 40 gram sodyum klorür çözmeyi başarmışsak, çökertmeden 40 gram çözmeyi başarmışsak işte buna ne diyoruz? Aşırı doymuş çözelti adını veriyoruz. Peki aşırı doymuş çözelti nasıl oluşur ki, değil mi? 20 santigrat derecede 100 gramda 36'yı çözdüğümüz zaman doymuş oluyor. 36'dan fazlasını çözdüğümüz zaman dibe çökmüş oluyor. O zaman ben 100 gramda 40 gram çözmeyi nasıl başaracağım? O 4 gramın çökmemesini nasıl başaracağım? Nasıl oluşuyor aşırı doymuş çözeltiler? Buna hemen şuradan bakmaya çalışalım.
Şöyle hazırlanıyor aşırı doymuş çözeltiler. Örneğin burada yine vermişiz tablomuzu. Sodyum klorür 0 derecede 37,5, 20 derecede 36 gram, 60 derecede ise 37,2 gram maksimum çözünme değerine 100 gram suda vermektedir. Tabloda görüldüğü üzere sodyum klorür 100 gram suda 20 derecede 36 gram çözünürken 60 derecede 37,2 gram maksimum olarak çözünme göstermektedir. 60 derecede çözeltimizi hazırlarız. 60 derecede 37,2 gramı çözeriz. Daha sonra çözeltimizi 20 santigrat dereceye soğuttuğumuzu düşünün. İşte bu soğuma sırasında bir süre o fazla olan 1,2 gram fazlalık çökmeden kalır. Bakın 36 ile 37,2 arasında ne var? 1,2 gramlık bir fark var. Dolayısıyla ben 60 derecedeki çözeltiyi 20 dereceye soğuttuğum zaman bu doymuş çözeltileri ne yapacaktır? 20 derecedeki çözünürlük 36 olduğu için 1,2 gramın çökmesi gerekir. Fakat 60 derecedeki çözeltiyi 20 dereceye soğuttuğum zaman bir süre, yani anlık da olsa geçici bir süre o çökme gerçekleşmiyor. O 1,2 gramlık kısım hala da çözeltinin içerisinde kalıyor. Bu anlık geçici bir durumdur. 20 derecede maksimum çözünme 36 gramdır. Oysa ki şimdi 20 derecede ne yapmış olduk? 37,2 gram çözülmüş oldu. İşte buna aşırı doymuş çözelti deniliyor. Yani daha sıcakken, çözelti daha sıcakken hazırlanıyor. Çözelti soğutulduğunda çökmesi gereken kısım bir süreliğine çökmüyor. İçinde kalmaya devam ediyor. İşte o andaki çözeltiye biz aşırı doymuş çözelti adını veriyoruz. Bir süre sonra en ufak bir etkiyle, ufak bir sallanmayla, içine bir toz tanesinin düşmesiyle, bunun gibi şeylerle o 1,2 gram dibe çökecektir. Çözelti yine 20 derecede 36 gram çözülmüş haliyle doygun çözelti halini oluşturacaktır. Çünkü aşırı doymuş çözeltiler geçici durumlardır, anlık durumlardır, kısa süreli durumlardır kıymetli gençler. Şurada da şekillerle anlatmışız. Ne demişiz? Mesela 50 santigrat derecede 37,2 gram sodyum klorürü 100 gram suda çözdüm. İçinde 37,2 gram var. Geldim bunu 20 santigrat dereceye soğuttum. Aynı çözeltiyi 20 dereceye soğuttum. Gene 100 gramda 37,2 var. Fakat 20 derecede 36 çözünebiliyordu maksimum. İşte bu ne oldu? 20 dereceye uygun olmayan, 20 dereceyi aşmış bir çözünürlük oranıyla 20 dereceyi aşmış bir çözelti olduğu için aşırı doymuş çözelti oldu. Bu da bir süre beklendiğinde ne yapacaktır? O fazlalık 1,2 dibe çökecek. 20 dereceye uygun olan %36, 100 gram suda 36 gram sodyum klorür oranına ulaşılacak. Çözelti yine doymuş çözelti olacaktır kıymetli gençler. Şunu da hiçbir zaman unutmayalım. Dibe çöken şurada görmüş olduğumuz çökelekler çözeltiye dahil değildir. Çözeltinin kütlesi hesaplanırken o dipteki çökelekler ne yapılmaz? Alınmaz. Tabii kap kütlesi hesaplanırken alınır da ama çözelti kütlesi hesaplanırken alınmazlar. Çünkü çözelti şuradaki Sıvı kısım ve onun içinde çözülmüş olan tuzdur. Çözülmemiş olanı çözeltiye dahil etmiyoruz kıymetli gençler. Şimdi soru çözelim ve sorularla kavramaya çalışalım. Sorumuz diyor ki 50 santigrat derecede potasyum sülfatın 100 gram sudaki çözünürlüğü 16,5 gramdır. Yani 100 gram suda 50 derecede en fazla 16,5 gram potasyum sülfat çözünebilmektedir. Bu durumda 500 gram suda 50 derecede kaç gram potasyum sülfat çözünür? Bunu bir oran orantı kurarak tabii ki hemen halletmeye çalışacağız. Ne diyoruz? 100 gram suda eğer 16,5 gram potasyum sülfat çözünüyorsa 500 gram suda ne kadar çözünür diye oran orantımızı kuruyoruz. İçler dışlar çarpımımızı yapıyoruz ve potasyum sülfatın çözünme miktarını işte 500 çarpı 16,5 bölü 100'den ne bulmuş oluyoruz kıymetli gençler? 82,5 gram bulmuş oluyoruz. Bunu da şu şekilde ifade ederiz. 50 santigrat derecede 500 gram suda maksimum 82,5 gram potasyum sülfat çözülmektedir kıymetli gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. Sorumuz diyor ki 40 santigrat derecede 100 gram suda maksimum 40 gram potasyum klorür çözülmektedir. 40 santigrat derecede 600 gram suda 200 gram potasyum klorür çözünmesiyle hazırlanan çözeltinin doymuş olması için kaç gram daha eklenmelidir diyor bize. Şimdi şuradan hemen sorumuzu inceleyelim. Diyor ki 40 gram KCl'yi ne yapmış? 100 gram suda çözmüş. Gene 40 derecede 600 gram suda da 200 gram KCl'yi çözmüş. Bu çözeltinin doymuş olması için çözünürlük değerine uygun değerde olması gerekiyor. Kaç gram daha eklenmelidir? Hemen şöyle yazalım. Ne diyoruz öncelikle? 40 derecede eğer 100 gram suda 40 gram çözünüyorsa burada 600 değeri verilmiş bize. 600'de acaba 200 mü çözünür, daha fazla mı çözünür? Bunu bulmamız gerekiyor. %40 çözünürse 600'de ne kadar çözünür? Oran orantımızı kurduk ve buradan 600'de 240 gram tuz çözünebileceğini gördük. Biz ne kadar çözmüşüz? 200 çözmüşüz. O zaman 240'tan 200'ü çıkarırsak 40 gram daha tuz ne yapabiliriz? Çözebiliriz. Bunu buradan görmüş olduk. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Bir sonraki sorumuz da grafik sorusu. Bakalım grafik sorumuz ne diyor? Kolaydan zora doğru gidelim biraz. Grafiğimizin şuradaki y ekseni çözünürlüğü vermiş. 100 gram suda çözünen tuz miktarını vermiş. 10, 20, 30 diye gidiyor. Bu tarafta santigrat derece yani sıcaklığı vermiş. 20, 60 diye gidiyor. Grafikte bir X tuzunun demiş çözünürlüğünün sıcaklıkla değişimi verilmiştir. Ve demiş ki 60 santigrat derecede 390 gram doymuş çözeltide. Yani maksimum miktarda tuz çözünmüş çözelti 390 grammış. Yalnız burada su 390 gram değil, çözeltinin tamamı. Yani tuzla suyun birlikteki değeri 390 grammış. Ona dikkat edeceğiz. Ve diyor ki bu çözeltinin kaç gramı tuzdur diyor bize. Hemen 60 derecedeki değerlere bakmamız gerekiyor. Geliyorum 60 derecedeki değere şöyle bakıyorum. 60 derecede 100 gram suda 30 gram çözünürlük varmış. Yani maksimum 30 çözünebiliyormuş. O zaman hemen yazıyorum. 60 santigrat derecede 100 gram suda maksimum 30 gram ne yapabiliyor? X çözünebiliyor. Doymuş çözeltimin değeri bu.
100 ile 30'u toplarsam çözelti üzerinden gideceğim. Çünkü burada çözeltinin kütlesi verilmiş. 100 ile 30'u toplarsam ne yapar? 130 gram yapar. Bu 130 gramın ne kadarı tuz? 130 gramlık çözeltinin 30 gramı tuz. O zaman 390'ın ne kadarı tuz? Oran orantımı bu şekilde kurdum. Hemen ne yaptım? 390 ile 30'u çarptım. İçler dışlardan 130'a böldüm ve 90 gramının tuz olduğunu ne yapmış oldum? Grafikten yararlanarak bulmuş oldum. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bu sorumuzda yine bir grafik sorusu. Bu sorumuzda da şöyle 40, 20 ve 40 diye sıcaklıkları vermiş. Gene 100 gram suda çözünen miktarı 80 ve 40 olarak vermiş. Sorumuz bize diyor ki 20 santigrat derecede hazırlanan doygun X tuzu çözeltisini 40 dereceye ısıttığımızda önce çözeltiyi 20 derecede hazırlamış doygun bir şekilde, sonra ne yapmış? 40 dereceye ısıtmış. Ve 40 derecede bakın iki katı kadar tuz çözünebiliyor. 20'de 40 çözünebiliyorsa 40 derecede 80 çözünmüş. İki katı kadar tuz çözünebiliyor. Dolayısıyla doymamış oldu. Yeniden doygun olması için 160 gram tuz ekleniyor diyor. Yeniden doygun olması için 160 gram tuz ekleniyor. Bu çözeltideki su miktarı ne kadardır diye soruyor bize. Neydi? Sorumuzda bu çözeltideki su miktarını bize soruyor. Hemen çözmeye çalışalım. Ne diyoruz? 20 derecede inceliyorum hemen. 20 derecede 100 gram suda 40 gram tuz bulunur. 40 derecede ise şuradan bakıyorum hemen 100 gram suda 80 gram ne yapmakta? Tuz bulunmaktadır. Tuz oranları arasındaki farka bakarsam görüldüğü gibi bunda 40 gramken bunda 80 gram. Dolayısıyla bundan buna geçişte ne yapmakta? 40 gram tuz ilave edilmesi gerekmektedir ki yeniden doygun çözelti olabilsin. O zaman diyorum ki 100 gram su söz konusu olduğunda yeniden doygun olması için 20 dereceden 40 dereceye ısıtıldığında yeniden doygun olması için 40 gram tuz eklenmesi gerekiyorsa yukarıda soruda 160 tuz ekleniyor demiş. 160 eklenmesi durumunda kaç gram su kullanıldığını oranlıyorum. Tekrar söylüyorum. 100 gram su kullanıldığında 40 gram tuz ilave edilmeli ki doygun olsun. Eğer 160 ilave edilmişse tuz, o zaman su acaba ne kadardı başlangıçta diyorum. Oran orantımı kuruyorum. 160 ile 100'ü çarpıyorum. 40'a bölüyorum ve 400 gram su kullanıldığını ne yapmış oluyorum? Bu soruda bulmuş oluyorum. Şuradan pratik bir şekilde de bakabiliriz. 20 dereceden 40 dereceye ısıtıldığında 100 gram su için 40 gram tuz ilave edilmeli ki çözeltimiz yeniden doygun olabilsin. 160 gram ilave edilmiş diyor. 160 gram ilave edildiğine göre 4 katı ilave edilmiş. O zaman suyumuz da buradakinin 4 katıdır. 400 gram su bulunmalıdır Bu soruda kıymetli gençler. Bir soru daha bakalım hemen. <clears throat> Bu sorumuzda diyor ki gene grafik vermiş. 30 derecedeki 100 gram sudaki çözünürlüğü 30 grammış. 60 derecedeki çözünürlüğü ise 90 grammış. Grafik bir X tuzunun çözünürlüğünün sıcaklıkla değişimini gösteriyor. 60 derecede hazırlanan 760 gram doygun çözelti 30 santigrat dereceye soğutulduğunda çöken tuz miktarı ve bu tuzu çözmek için gereken su miktarı ne kadardır diye sormuş. Bu soruyu 3 aşamada ne yapabiliriz? Çözebiliriz kıymetli gençler. Hemen şöyle bakalım. Yazalım değerlerimizi grafiğe bakarak. 60 santigrat derecede 100 gram suda grafikten gördüğümüz gibi en fazla 90 gram tuz çözünebilmektedir. Ve toplam çözelti bu durumda 100 ile 90'ı toplarsak 190 gram yapmaktadır. O zaman oran orantımı şöyle kuruyorum. 190'ın 90'ı nedir? Tuzdur. Burada ne demiş? 60 derecedeki çözeltinin toplam kütlesi 760 gram demiş. O zaman 190'ın 90'ı tuzsa eğer 760'ın acaba ne kadarı tuzdur diye soruyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman 90 ile 760'ı ve 190'a böldüğüm zaman 360 gram tuzun söz konusu olduğunu bulmuş oluyorum. Demek ki 360 gramı tuz, 760'tan 360'ı çıkarırsak 400 gramı ise ne olmuş oluyor? Su olmuş oluyor bu 760 gramın kıymetli gençler. Hemen geliyorum aynı değerlendirmeyi ikinci aşamada kim için yapacağım? 30 derece için yapacağım. 30 santigrat derecede 100 gram suda ne çözünüyor? 30 gram tuz çözünüyor. Grafiğimizde var. 30 santigrat derecede 100 gram suda 30 gram tuz çözünüyor. Hemen şuradan yazıyorum 30 gram tuz. Biraz önce suyumu ne bulmuştum? Suyumu 100 değil 400 bulmuştum ben. O zaman 400 gram su ne kadar tuz ister diye soruyorum. 100 gram en fazla 30 alıyorsa 400 gram su ne kadar ister diye soruyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum ve bölüyorum. Ne buldum? 120 gram tuz buldum kıymetli gençler. 120 gram tuz bulmuş oldum. Ne yapacağız hemen burada? 360 gram tuzdan 120 gram tuzu çıkarıyorum. Ve buluyorum ki bu 360 gramlık tuzun 240 gramı ne yapacaktır? Artacaktır. 120 gramı maksimum çözünecektir ve 240 gramı artacaktır kıymetli gençler. Üçüncü aşamaya geçiyorum hemen. Üçüncü aşamada ise 30 santigrat derecede diyorum 30 gram tuz 100 gram suda, yani geriye kalan miktarın nasıl çözüneceğini, ne kadar da çözüneceğini bulmamız gerekiyor burada tabii ki. Onu bulabilmek için de ne yapıyorum? Hemen geliyorum buradan. Diyorum ki 30 gram tuz 100 gram su istiyorsa şayet buradaki artan bu 200 gram tuz ne kadar su ister diye soruyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman gene ne bulmuş oluyorum? 800 gram su istediğini buluyorum bu 240 gram tuzun. O zaman ben eğer ki bu sorumda yeniden gidecek olursam, bakıyorum sorumda ne sormuş? 60 derecede 760 gram doygun çözelti hazırlanıyor. 30 dereceye soğutuluyor. Bir miktar tuz tabii ki çöküyor. Çöken tuzu çözmek için ne kadar su gerektiğini soruyor. İlk aşamada ne yapıyorum? Bu 760'ın ne kadarının tuz ne kadarının su olduğunu buluyorum.
Bulduk, çok güzel, 400 gram su. Sonra geliyorum 30 derecede 400 gram suyun ne kadar tuz alabileceğini sorguluyorum. 130 tuz alabiliyorsa 400 ne kadar tuz alır diyorum ve 120 gram tuz alabildiğini görüyorum. Maksimum 360 tuz vardı orada. 360 gram tuzdan 120 gram tuz çıkarıyorum ve 240 gram tuzun çöktüğünü buluyorum. Şimdi bu çöken tuzu çözmek için ne kadar su gerektiğini sormuş bize 30 derecede. Ne diyorum? 30 gram tuzu çözmek için 100 gram su gerekiyorsa 240'ı çözmek için ne kadar gerekir diyorum ve 800 gram su gerektiğini, pardon, 800 gram daha su gerektiğini böylelikle bulmuş oluyorum bu çok aşamalı sorumda. Son bir soru daha çözelim ve bu konuyu bitirelim kıymetli gençler. Son sorumuzda diyor ki 60 derecede bir Y tuzunun 100 gram suda çözünürlüğü 25 gramdır. Demek ki 100 gram suda en fazla 25 gram çözünüyor. Bu doygun çözeltinin kütlece yüzde derişimi nedir diye sormuş burada da bize. Tabii kavramları çok iyi bilmek lazım bu soruları çözebilmek için. Kütlece yüzde derişimde alta çözelti kütlesi yazılmıyordu. Alta toplam kütle yazılıyordu. O yüzden alt kısma toplam kütleyi yazmamız gerekiyor bizim. Hemen diyoruz 100 gram suda 25 gram tuz çözünürse bizim toplam kütlemiz 125 yapacaktır. 125 daha 125 yapacaktır. O zaman 125 gramlık bir çözeltide 25 gram tuz çözülmüş anlamına gelecektir. Bunu da kütlece yüzde derişime çevirirsek kütlece yüzde derişim eşittir. Çözünen miktarı bölü çözeltinin toplam kütlesi çarpı 100'dü. Formülümüz bu şekilde kütlece yüzde derişim için. O zaman ne yapıyorum? Yukarıya tuz miktarını yazıyorum 25. Aşağıya toplam çözelti kütlesini yazıyorum 125 çarpı 100 yapıyorum. O zaman %20'lik bir çözelti olduğunu bulmuş oluyorum. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Bundan sonraki dersimizde de çözünürlüğe etki eden, yani o maksimum çözülmüş tuz miktarını neler değiştirebilir, artırabilir ya da azaltabilir, onu işleyeceğiz hep beraber. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.